Hoş geldiniz.
Oo, oğullarım, şerefli oğullarım benim.
Merhabalar, merhabalar.
Ay ay ay. Allah'ına kurban olduklarım. Oh. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şerefler verdiniz.
Babam.
Hani öbür oğlum nerede kaldı?
Geldim geldim.
<laughs> Mansur Başkanım.
<laughs> Allah'ına kurban oldum. Ben sizi Maraş'ta ağırlamak isterdim ama kısmet böyleymiş.
Sağ olun. İnşallah gene gene olur.
Oraya da hoş geldiniz.
Gene olur, gene olur.
Kurbanım
Nasılsınız, iyi?
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
senin, Allah'ına kurbanım senin. Allah'ına kurbanım senin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs> Sütçü İmam'ın ilk kurşunu atan torunu.
Sağ olun. Evet, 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 evet.
Maraş'ta ağırlamak isterdim sizi.
Nur
Bunlar başımıza
Evet, evet.
içinde yat. Nur,
gelmeseydi.
İnşallah o da olur.
Olacak inşallah, olacak.
İnşallah o da olur. Geliriz, Maraş'a da geliriz.
Evet.
nur içinde yatsın.
Çayınızı, kahvenizi de içeriz.
İnşallah başkanım, bekleriz.
İnşallah.
Tabii.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Hamdolsun, hamdolsun. Çok şükür.
Çalışıyorsunuz. Allah başarıya ulaştırsın.
Dün geldim ben.
Tamamını versin
Kahramanmaraş'tan dün geldim.
Vallahi Kahramanmaraş'ı inşallah şey yapıyor.
İnşallah.
Yani
İnşallah, inşallah.
Ali abi zaten sağ olsun dağ taş
bir, bir sürü hizmeti var.
İnşallah
geziyor.
Evet, evet.
yavrucuğum, inşallah.
Evet, büyük bir şey.
Her şey gönlünüzce,
Çok büyük şey.
Evet,
gönlümüzce olsun.
Amin. Amin.
evet, evet.
Amin.
Yani büyük bir...
İnşallah.
Ben e, resim tuvali üreticisiyim başkanım orada.
Hmm, hmm.
E, aynı zamanda bizim sim sırma tablo şeyimiz var.
Evet. Hmm.
E, benim ağaç üretim atölyem yıkıldı.
Hmm.
E, böyle depo gibi paketleme alanım biraz ayakta kaldı.
Evet, evet.
Orada biraz sıkıntılı başkanım.
Hmm.
Dükkanı üç katlı yer bizim oraya geliyor başkanım.
Hmm. Evet, evet. Hmm.
Maalesef.
Şey çökmüş zaten.
Üç katlı.
Evet, hep çökmüş.
Şimdi oradaki güvenlikçi arkadaşlara sordum başkanım.
Hmm.
Ee, on beş saniye falan sürmüş depremde başlayıp da yıkılması. Şimdi deprem sabah saatlerinde oldu ama iyi ki de öyle oldu diyeceğiz.
Hmm.
Yani çünkü gündüz saatlerinde olsa, çünkü şehir merkezinde gezdiniz gördünüz başkanım, hep iş yerleri var.
Aa.
Yani erkeklerde ölü sayısı daha fazla olabilirdi.
Evet.
Alışveriş yapan insanlar vardı.
Hmm.
Biz mesela atölyedeyiz. Bizim olduğumuz sıra komple gitti. Ali abi sen gezmişsindir. Hal civarı dümdüz. Yani
Evet.
Hal dümdüz.
evet, yani oralar çok sıkıntılı. Ee, Allah yardımcımız olsun.
E, Trabzon Caddesi miydi?
Trabzon Caddesi'ne gittik efendim.
Trabzon Caddesi'ydi, evet. Asıl şey, en büyük yıkımın olduğu cadde.
Maalesef oralarda.
Evet. Şeyi nerede kurdunuz başkan?
on iki Şubat Mahallesi var. Onun karşısında bize altı dönüm yer gösterdilerdi.
Hmm. Hmm, güzel.
elli dönüme çıktık.
Hmm. Ha, öyle mi? Güzel.
Ama çünkü şöyle, oradaki çadırlarda kalanlara hizmet veriyoruz.
Evet.
Onların banyosu, suyu, çocuklarının oyun alanı falan derken çok sayıda iş makinamız var orada.
Evet, evet. Hmm.
Ee, genişledik. Oradaki okullara yardımcı oluyoruz, insanlara yardımcı oluyoruz.
Siz buyurun.
Sen al al, biz biz içeriz.
Geliyor, bize de geliyor.
Teşekkür ederim.
Al, al.
Ee, gerçekten aracın kapısı bozuk.
Bir aylık böyle bir depo lazımdı bana. Depo çünkü niye?
Sanayiye gittik.
Eşyalar taşı, taşınıyor, kamyon iniyor.
Arkadaşlar yani arabanın içinde görünce işte yatak yorgan.
Evet, evet, evet.
Sağ olsunlar o kadar ısrar etmeme rağmen ne para aldılar ne bir şey aldılar. Ya diyorum var sağ olun, şey yapmayın.
Hmm, hmm.
Ee, gerçekten Allah razı olsun herkesten.
Öyle. Öyle, öyle.
Çok duyarlılar, çok şeyler.
Evet.
Sayın Başkanıma da teşekkür ederim. Bizleri burada misafir ediyor.
Evet.
İkinci günü itibariyle ben abimle mesela aramızda iki kilometre var.
Hmm.
Ben abime araçla ulaşamadım.
Tersine gelmişse ben tutmuyorum.
Kilitlenmiş zaten trafik.
Evet, evet, evet.
Yapılacak tek bir şey vardı. Benim atölye vardı başkanım.
Hmm.
Oraya sığınmaktı. Orada hiç olmazsa tuvale kullanacağım ağaçlar vardı.
Evet.
Onları yakar da ısındırırım diye öyle düşündüm.
Evet, evet. Ya.
Çünkü araçla mazot yok. Bir şey yapma şansımız yoktu. Ee, oraya sığındık. Sonra işte eşe dosta kim ulaşabilirsek, açıkta kalan kim varsa oraya çağırmaya başladım. Ee, orada bir de küçük bir konteyner vardı. Orada önceden yapılmış.
Hmm.
Oraya biraz bayanlar oraya şey yaptık. on yedi on sekiz çocuk bayan benim araç minibüs ona yerleştirdik. Yani sıkıntılıydı.
Evet.
Çok sıkıntılıydı.
Üç gün biz bayağı bir sıkıntı çektik.
İşte
O üç,
Evet.
çok şükür
ilk üç gün özellikle kimse gelmedi.
Evet. Biliyorum soğuktu. Çok, çok da soğuk vardı.
Çok soğuk.
Soğuk, çocuklar açlıktan
Çok soğuk vardı.
Biz
anlamıyor, yokluktan
Evet.
Salı günü oradaydık.
anlamıyor, ağlıyorlar, evimize gidelim diyorlar.
E, Sayın Genel Başkanımızla.
Evet, öyle, öyle.
Evet.
Salı günü Kahramanmaraş'taydık hemen.
Öyle, öyle.
Soğuktan arabada insanların ayakları tutmaz oldu.
maalesef
Anne misal hiç yürüyemez oldu yani.
Öyle.
O kadar kötüydü ki.
Buyurun.
Eksi on on birde merkez.
Çok kötüydü yani.
Kuzey Elbistan tarafı eksi yirmi yedi dereceydi Sayın Genel Başkanım ikinci gün.
Evet. Evet.
Gece eksi yirmi yediyi gördüm ben.
Evet.
Ali abi de sağ olsun. Sizin nezdinizde teşekkür ederim. Geldiğimiz günden beri sağ olsun beni arar, Salih'cim bir ihtiyacın var mı?
Evet, evet. Evet.
Sağ olsun
Seher teyzem iyi mi?
Evet.
yani Maraş'ımızın değerli kişiliğini ortaya koydunuz hep
Evet.
Sağ ol, sağ ol anacığım.
beraber birlikte.
Sağ ol anacığım.
Evet.
Sütçü İmam bundan sonra sahipsiz kalmayacağını ben yeni anladım.
Kalmaz, kalmaz artık.
Yeni anladım ben.
Sağ olsun e,
Sütçü
Yeni
devlet büyükleri sizler de.
İmam, süt, tabii sağ olun.
anladım ben. Allah'ına kurban olduğum yeni anladım.
Sütçü İmam sizi de aşan, bizi de aşan tarihe mal olmuş değerli
Tabii.
Evet, tarihe mal olmuş.
bir şey. Tabii
Evet.
Çünkü
sonuçta siz o kökenden geliyorsunuz.
Evet.
Ne kadar gurur duysanız azdır.
dedemiz e, ilk kurşunu atarken e, vatan aşkı için yaptı.
Öyle, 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 öyle.
Yani vatan için. Yani bu da bize gerçekten gurur veriyor. E, dedemiz e, biz şeyde öğrendik.
Evet.
Anneannem rahmetli olduğunda doksan üçte rahmetli oldu.
Hmm.
E, o zamanlar savaştan sonra demişler ki Sütçü Mama ne yapalım?
Evet.
İşte topçu olduğu için belediyede oda, odacılık görev vermişler.
Hmm.
Aynı zamanda kalede top atışı görev vermişler.
Evet.
E, kendine de maaş bağlamışlar. E, biz doksan üçte öğrendik anneannem rahmetli olunca.
Hmm.
O zaman belediye başkanı ne mutlu ki size de böyle bir dedeniz var.
Evet.
Maaşını hiç almamış, dul ve yetimlere bağışlamış.
Evet.
Evet, evet.
Yani her şeyi gerçekten Allah rızası için yapan
Tabii, tabii.
O
bir insan.
Öyle, öyle.
kadar da fakir bir insanmış.
Evet.
Hani Sütçü İmam şuradan kaynaklanıyor. Süt satarak geçimini sağladığı için
Tabii tabii.
Öyle, öyle.
Sütçü İmam lakabı kalıyor.
Evet.
Ama gayet fakirmiş yani.
Evet.
Birini alsa birini alamayacak şekilde.
Evet, evet.
Ona rağmen kabul etmemiş o şeyi, verilen maaşı.
Tabii, tabii. Evet.
Ben kabul etmiyorum, benden aşağısına verin demiş.
Evet. Ki o yıllarda Milli Kurtuluş Savaşı'nın başladığı, Fransız işgalinin olduğu o yıllarda yani
Evet.
Yoklukların
doğru dürüst silahın olmadığı, öyle, öyle, öyle,
İnsanların ayağında ayakkabı yok. Herkes tekalifi emirleriyle beraber her şey, herkes her şeyini veriyor. Bugün olduğu gibi yani.
öyle, öyle.
Evet.
Gerçekten büyük bir milletiz başkanım yani.
Bir de şu gerçek.
Dayanışmayı seviyoruz.
Hı hı.
Dayanışma, kucaklaşmayı biliyoruz.
Evet.
Evet, güzel bir şey.
Bundan sonraki süreç ne olacak başkanım? İşte o bizi herkesi derinden üzüyor.
Valla evlerin, iş yerlerinin yapılması lazım. Esnaf biraz sıkıntıda, çiftçi de çok sıkıntıda. Toprağa ekmesi lazım, gübre, e, tohum alması lazım. Biraz o konulara girmek gerekiyor. E, mısır ekilecek şimdi. Tohum bulamıyorlar. Bazılarının traktörleri şeyde kaldı. Enkazın altında kaldı.
Enkaz altında kaldı.
Hmm, biraz daha kaldı.
E, onlara bir yardım yapmak gerekiyor. Yani sosyal devletin ayağa kalkması lazım. Yani ya bu yardımı yapması lazım.
Silaj gönderiyoruz biz bolca oralara.
Evet.
Evet.
Ki Mansur Başkan e, Ankara'da çok şey yaptı.
Evet, hepsini gönderiyoruz.
Yani gerçekten e, çiftçiye şey akaryakıttan tutun
Evet.
Gübre de veriyoruz efendim şu anda.
tohuma kadar gübre çok şey verdi.
Arama kurtarma ekibi de görmüştüm ben. Şey gelmişti.
Evet, evet, evet,
İlk giren Ankara Büyükşehir'di.
Şeye, Trabzon Caddesi'ne ilk girmişler.
evet,
Kayseri bizden önce gelmiş. Arkada bir caddedeymiş.
evet,
Azerbaycan Caddesi'nde.
Hepsinin hakkını vermek lazım. Evet ama orada bizimkiler ikinci şeye de orada
Azerbaycan'da efendim.
evet,
yakalanıyorlar hatta.
üç yüz dokuz kişiyi canlı çıkarttı Ankara
Ankara'da.
evet,
Büyükşehir.
Maşallah.
evet,
Ben coğrafya mezunuyum başkanım. Ee, iki bin altıda bizim o zaman hocalarımız bangır bangır söylüyordu yani. Maraş'ta bir deprem bölgesi, Maraş'ta çok büyük bir şey bekleniyor.
öyle, öyle.
Herkes aynı şeyde mutabıktı ama sonuç acı oldu yani.
Efendim ben ilk iki bin yirmide basın toplantısı yapıp söylediğimde mevcut belediye başkanımız cevap verdi bana. C H P zihniyeti milleti korkutuyor dedi. iki bin yirmi yılında.
Hadi şimdi söylesinler bakalım, diyecek kelime bulacaklar mı?
Üç defa ben açıklama yaptım bu konuda.
Evet.
Defalarca hocalar uyardılar ama
Şimdi devlet ben hazırlıksız yakalandım diyemez. Çünkü devlet hazırlık yapar. Tedbiri almak zorundadır. Ama işte alınmayıp da deprem oldu. E depremin olacağı belli. Bilim insanları söylüyor, diğerleri söylüyor. Hatta artçı depremler olduğu söyleniyordu. Olur mu olmaz mı diye derken arka arkaya artçı depremler geliyor.
Ben de aynı şekilde başkanım.
şeye girmiştik yani orada.
Efendim Malca'nın yongasıdır yani.
Evet.
E şimdi
Oraya gidip şimdi e, çadır istiyor mesela, gittik. Çadır kente gitmek istemiyor. Evimin yanında olsun diyor. Evinde eşyası var, barkı var, bir şeyi var. Yani birisi gelip çalmasın diyor. Orada da yakınında olsun diyor. Çadırım ben burada bekleyeyim diyor. E ona da saygı göstermek lazım. Yani sonuçta bu insan ne yapacak? Nasıl geçinecek yani?
benim depomun yıkılmayan taraflarından ben malzememi arabaya yükledim. Geldim iki üç gün önce ben Maraş'taydım.
Evet, evet,
Hani ne kurtarabilirsem burada satabilirsem diye onu getirdim.
evet, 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 evet.
Yani herkes e, bu dertte yani gerçekten.
Öyle, öyle,
E, özellikle üretim konusunda sanayi bölgesinde çok sıkıntı var yani.
öyle.
Yani.
Allah yardımcımız olsun yani.
Amin. Amin. Hepsi olur.
Sıkıntı yok başkanım inşallah.
Yani depreme dayanıklı binalarda olur. Depreme dayanıklı e, yollar, köprüler, her şey olabilir yani. Yapmak akıl yani.
Sonuçta bu bunu kaldıracak yine biziz yani, Maraşlıyız yani.
E, öyle. Öyle. Öyle.
Ee, tamam şu an buradayız ama herkes bir psikolojik olarak hazırlı, hazırlandığı zaman el birliğiyle Maraş'ı kaldıracağız ayağa yani.
Öyle. Öyle. Yok, kalkar tabii.
Yani
Kalkar. Hepsini aşarız inşallah.
Ay şu anda ben televizyonda izlediğim kadarıyla ne Maraş'ı görmek istiyorum, ne de gitmek istiyorum. O anda ben ayaktaydım deprem olduğunda.
Evet.
Namaza kalkmıştım ya, ayaktaydım.
Öyle mi? Hmm. Evet.
Ay neler oldu, neler oldu.
Evet.
Daha ben o, o sıkıntıyı hala atlatamadım.
O biraz zor.
Yatakta şöyle dönerken yine mi oluyoruz dedim. Burada da mı buldu bizi diyorum.
Evet. Evet.
Daha atamadım kafamdan o dehşet durumu.
şimdi o psikoloji öyle bir şey ki başkanım, normalde
Zor bir şey.
Evet.
baba ben tek başıma kaldıramam.
Evet.
O ama o hengamede babayı sırtıma aldım.
Tabii.
Anneyi bir taraftan çekiyorum yani.
Tabii.
Allah güç kuvvet veriyor o şeyde yani. Ha, yani
Öyle öyle.
İkimizi birden o merdivenlerden aşağı indirmek bunun için çok zor oldu.
Öyle. Öyle. Evet.
Allah gerçekten kimseye yaşatmasın. Böyle bir
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
korku, acı şey yok yani.
Yavrucuğum, beklerim. Hanımlara selamlar inşallah.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Hadi hoşça kalın.
Öyle mi?
Aşağı bir şey olursa ararsınız.
Ha, tamam.
Sağ ol.
Güle güle, Allah'a emanet olun, sağ olasın.
Tamam mı anneciğim? Hadi görüşürüz.
Sağ ol. Sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık. Çok çok.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun efendim. Geçmiş olsun efendim. Geçmiş olsun.
Evet, selamünaleyküm.
Geçmiş olsun efendim. Geçmiş olsun. Merhaba kızım. Geç.
Benim köyümden durmadan arıyor beni akrabalarım. Çadır yok.
Hangi köy efendim?
Ee, Altınözü Oymaklı Köyü.
Hatay.
Tutun.
Hatay.
Evet. Hatay.
Hatay.
Yarın gönderiyorum ben. Kaç tane?
Çadır çadır yok Oymaklı köyünden.
Kaç tane?
Yani kalabalık, yüz kişi e, askeriye bir şey vermiş, çadır vermiş kendilerine.
Kalabalık mı? Kalabalık.
yüz kişi kalıyorlar. Nerede yatacaklar, nerede edecekler?
Bir iletişim verin.
Evet.
Olacak iş değil yani.
Evet, evet.
Hadi biz geldik sağ olsun başkanım bizi misafir etti.
Evet. Evet.
Kalıyoruz ama oradakiler çok perişan başkanım.
E, oradakiler de tabii öyle. Bir de soğuk tabii.
Felaket.
Sıkıntı da var biliyorum. Evet.
Değerli misafirlerimiz, burada olduğunuz müddetçe bizim e, ev sahibi ne de misafirimizsiniz. Burada görevlilerimiz var. Zaten her şeyi iletebilirsiniz.
Çok memnunuz başkanım.
En ufak bir şey olursa, ihtiyacı olursa.
Gerçekten memnunuz.
Çocuklar için kurslar açıyoruz. Daha küçük çocuklar için de böyle onların oyalanacakları e, faaliyetlerimiz var. Artık evinizde hissetmeniz için elimizden geleni yapacağız. Bugünler aşılacak.
Tutun.
Akşamlar.
Moralinizi iyi tutun efendim.
İyi akşamlar.
İnşallah.
İyi akşamlar.
İnşallah.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Yazdım arkadaşlar. Yazdılar.
Güzel Türkoğlu'ndan ama.
Tamam.
Bir itiraz dilekçesi daha verin. Bir itiraz dilekçesi verin. Bir daha.
Tamam.
İsmiyle hemen.
Doğru be hadi.
Çok.